Hanımlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte kız çocukları için saç bandı yapalım. İki şişimin üzerine ilmek atacağım hanımlar. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 28 29 30 31 32 33 34 35 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60.
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 74, şu güzel olmadı hanımlar ilmeğim. 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80 tane ilmek ile başlangıcımızı yaptık hanımlar. İlmeğimizin, pardon şişimizin bir tanesini çıkarıyorum. Evet. Şimdi örgüsüne başlıyorum. 1, 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Evet hanımlar, 2 düz, 2 ters olarak yapıyoruz. Çok kullanışlı bir saç bandı olacak hanımlar bebekler için. Birlikte yapalım. Yapımı da çok kolay. Şık, güzel bir saç bandı olacak. Çok da kullanışlı dediğim gibi. Birlikte yapalım. Şişimi 4 numaralı şiş kullanıyorum hanımlar. Örgüm gevşek olmasını istiyorum. Saçım, çocukların başını, saçını sıkmasın diye, kullanışlı olsun diye gayet gevşek örmeye çalışıyorum. Saç bandımızın uzunluğuna göre başladık. Genişliğini istediğimiz ölçüde yapabiliriz.
Ben sizlere yine de hem uzunluk hem genişlik ölçülerini vereceğim. 2 düz, 2 ters. Bu modeli büyükler için de kullanabilirsiniz. Kendiniz için de, büyük çocuklar için de kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir model olacak hanımlar. Her iki taraftan da 2 düz, 2 ters yapacağız. Evet. Örgümü çevirdim hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenarları düzgün dursun diye. 1, 2 düz, 2 ters. Evet, 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Saç bandımız bitesiye kadar 2 düz, 2 ters örüyoruz hanımlar. Her iki taraftan da aynı şekilde 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters olarak örüyoruz. Sizlere de bana da kolay gelsin hanımlar.
2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Şişimdeki ilmekler bitti hanımlar. Örgümü çeviriyorum. Örneğimiz de çıkmaya durdu yavaş yavaş hanımlar. Bu şekilde devam ediyoruz. 2 düz 2 ters olarak. Hanımlar 1 2 3 4 5 6 sıra yaptım. Şimdi ilmeklerin yerlerini değiştireceğim hanımlar. Düz ilmekle başlamıştık. Onun üzerine ters ilmek yapıyoruz. Ters ilmeğin üzerine düz ilmek. Düzlerin üzerine ters, terslerin üzerine düz ilmek örüyoruz. İlmeklerimizin yerini değiştirdik. Yine iki düz iki ters yapıyoruz. Ama ilmeklerin yerini değiştirerek yapıyoruz bu sefer. Evet, düz ilmeklerin üzerine ters ilmek ördüm. Ters ilmeklerin üzerine de düz ilmek ördüm hanımlar. Örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, şişimdeki ilmekler bitti. Çeviriyorum. İkinci sırasını düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim.
İkinci sırasında ilmekleri değiştirmiyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz hanımlar. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. İkinci sıramızı örüyoruz hanımlar. İlmeklerimizin yerlerini değiştirdikten sonra ikinci sıramız 2 düz yaptık, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. İlmeklerim bitti, çeviriyorum. İkinci sırasını yaptıktan sonra yine ilmeklerin yerini değiştiriyorum. İlk etapta ters ilmeklerim var. Onu düz ilmek olarak öreceğim. 1, 2 düz. Düz ilmeğim var. Onun üzerine ters öreceğim. Düzlerin üzerine ters, terslerin üzerine de düz örüyoruz hanımlar. İki sırada bir ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz.
2 düz, 2 ters. İkinci sıramızı geçiyoruz gene hanımlar. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. İkinci sırada ilmek değiştirme yapmıyoruz. Aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Burada yanlışlık yaptım. Evet. Bir düz, ikinci düz, iki ters. İki düz, iki ters. Bu yer değiştirme ilmeklerimizi hanımlar 6 sıra örüyoruz. Ondan sonra yine aşamasını birlikte yapacağız hanımlar. Şimdi bu dördüncü sıra, 2 sıra daha öreyim. 6 sıra olsun. Ondan sonraki aşamaları da birlikte yapalım. Hanımlar 6 sıra 2 ters 2 düz yaptık. 6 sırada ilmeklerin yerlerini değiştirerek 2 sırada bir, 2 düz 2 ters yaptık. 6 sıra onu da yaptık. Şimdi yine ilmeklerin yerini değiştireceğiz. 6 sıra ilk başladığımız gibi yapıp bitireceğiz hanımlar. Evet, şimdi bu sırada ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Daha sonra aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters yapacağız. 6 sıra bittikten sonra kesme işlemini uygulayacağız. Şimdi ters ilmekler var. Üzerine düz ilmek örüyorum. Düz ilmeklerin üzerine ters ilmek örüyorum hanımlar. Evet. Bu sırada ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz.
Daha sonra hanımlar, saç bandımız bitti. Mezure ile ölçelim. Hemen hemen 7 santim yeterli. Dikişini yapacağım. Sadece şurasını saç bandımız bitmiş olacak. Evet hanımlar, saç bandımızın dikişini de yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bir dahaki modelde bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.